Yapay zekanın geleceğine şöyle bir dalalım mı? Ama bu sefer bildiğiniz gibi değil. Bize sadece yardım eden değil, bizim için sıfırdan bir şeyleri inşa eden yepyeni bir konseptten bahsedeceğiz, otonom yapay zeka ajanlarından.
Düşünsenize, tek bir cümle kuruyorsunuz ve puf, karşınızda tam teşekküllü bir uygulama. Bilim kurgu filmi gibi değil mi? Ama işte artık değil. Günümüzün en gelişmiş yapay zeka ajanlarının vaadi tam olarak bu. Peki bunu nasıl başarıyorlar? Hadi gelin derinlemesine bir bakalım.
Peki bu yapay zeka ajanı dediğimiz şey tam olarak ne? Yani bu bildiğiniz sohbet robotlarından falan çok daha öte bir şey. Şöyle düşünün, siz ona bir hedef veriyorsunuz, o da o hedefe ulaşmak için gereken bütün adımları kendisi planlıyor, kodu yazıyor, hataları bulup düzeltiyor ve uygulamaya hayata geçiriyor. Tıpkı insan bir geliştirici gibi ama ışık hızında.
Hadi gelin ilk örneğimize bakalım. Karşınızda tam bir mühendis kafasıyla mantıklı ve metodik çalışan GLM 4.6. Bakalım bu model karmaşık bir projeyle nasıl başa çıkmış?
Yapay zekaya verilen göreve bir bakın. Bu öyle şunu yap demek gibi basit bir şey değil. Resmen veri tabanı olan, kullanıcı girişi yapılabilen, yani A'dan Z'ye çalışan bir web uygulaması istenmiş. Bu hani birden fazla teknolojiyi bir araya getirmeyi gerektiren bayağı ciddi, gerçek bir proje.
İşte asıl sihir burada başlıyor. GLM 4.6 görevi aldığı an sanki yılların proje yöneticisiymiş gibi işi hemen mantıklı adımlara ayırıyor. Bakın listeye. Önce ne yapıyor? XLSX kütüphanesini kurayım diyor ki Excel'i okuyabilsin. Sonra veri tabanı için Prisma şemasını güncelleyeyim diyor. Yani önce temeli atıyor, sonra arayüz, sonra asıl işlev. Bu sadece kod yazmak değil, bu resmen proje yönetimi.
Ve işte en etkileyici kısım da tam olarak bu. Planı yaptı ya, sonrası için insana falan ihtiyacı yok. Başlıyor listedeki görevleri tek tek kendi kendine yapmaya. Kütüphaneyi kuruyor, tık. Şemayı güncelliyor, tık. Arayüzü kodluyor, tık. Resmen kendi yapılacaklar listesinin üstünü çiziyor.
Peki diyelim ki fikrimizi değiştirdik, tasarım hoşumuza gitmedi. Ne olacak? Çok basit. Yapay zekaya küçücük bir CSS kodu veriyorsunuz ve hop, bütün uygulamanın teması anında bu şık Violet Bloom tasarımına dönüşüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sadece sıfırdan kod yazmıyor, aynı zamanda var olan kodu anlıyor ve üzerinde değişiklik yapabiliyor demek. İnanılmaz bir esneklik.
Gelelim işin mutfağına, yani arka plana. Burası daha da etkileyici, inanın bana. Ajan ne yapmış? Lokal, yani kendi bilgisayarında çalışan bir veri tabanını alıp bulut tabanlı, çok daha güçlü, büyümeye hazır Supabase'e taşımış. Bu, projenin artık ciddi bir proje olduğunun kanıtı. Bitmedi. Kullanıcıların kaydolup giriş yapabildiği, yani tam teşekküllü bir üyelik sistemi kurmuş. Hatta her kullanıcının yaptığı işlemleri kendi hesabında görmesi için gereken bağlantıları bile tamamlamış. Yani dört dörtlük bir iş çıkarmış.
Şimdi madalyonun öbür yüzüne geçelim. Mantıktan çıkıp biraz da yaratıcılığa odaklanalım. Ne dersiniz? Sahneye tam bir görsel sanatçı, bir kreatif direktör gibi çalışan Gemini 3.0 Pro geliyor.
Gemini'nin öyle boş bir isim olmadığını anlamak için şu liderlik tablosuna bir bakmak yeterli. Bakın, web sitesi oluşturma gibi alanlarda resmen zirveye oynuyor. Yani piyasadaki en baba modellerle kafa kafaya yarışıyor. Bu laf değil, tamamen kanıtlanmış bir performans.
Ve yetenekleri aman Allah'ım, yelpaze o kadar geniş ki tek bir komut veriyorsunuz, size siberpunk bir web sitesi yapıyor, başka bir komut veriyorsunuz, bu sefer tıkır tıkır çalışan bir kodlama aracı. Hatta isterseniz 3 boyutlu, karmaşık modeller bile yaratabiliyor. Bu her telden çalıyor lafının teknolojik karşılığı resmen.
İşin en ilginç kısmı da ne biliyor musunuz? Yapay zekaya verilen komutun kendisi. Bu böyle teknik bir doküman falan değil. Bakın ne diyor? Neon sarı, siyah, glitch efektli, premium bir estetiği olan cyberpunk tarzı, yüksek voltajlı bir web sitesi. Şimdi yüksek voltajlı ne demek? Premium estetik nasıl kodlanır? Gelin bakalım yapay zeka bu soyut kavramları nasıl ete kemiğe büründürmüş.
Sonuç, tek kelimeyle akıl almaz. Geliştiricinin kendisi de aynen böyle söylüyor, bu soyut isteği almış ve baştan sona tutarlı, inanılmaz şık ve tamamen çalışan bir web sitesi ortaya çıkarmış. Hem de tek denemede, tek bir dosyada.
Şunu da vurgulamak lazım. Gemini'nin yaptığı işler sadece güzel görünen resimler değil. Mesela yarattığı bu regex aracı var ya, o sadece bir maket değil. Gerçek zamanlı olarak kodları test edebileceğiniz, sonuçları görebileceğiniz, tam anlamıyla çalışan bir uygulama. Yani hem tasarımcı zekası var hem de mühendis zekası.
Ama belki de en ağızları açık bırakan test 3D modelleme konusunda geldi. Geliştirici bir Pokeball yapmasını istemiş ve sonuç karşısında şaşkınlığını gizleyememiş. Diyor ki bu şimdiye kadar herhangi bir modelle yarattığım en doğru, en temiz, en mükemmel renderlanmış Pokeball. Işıklandırması, yansımaları, pürüzsüzlüğü, her şey yerli yerinde.
Ve sonuç geliştiriciden tam puan, 10 üzerinden 10. Özellikle 3D gibi bu kadar detaylı ve karmaşık bir alanda bir yapay zekanın bunu başarması gerçekten de inanılmaz. Gemini'nin görsel yaratıcılıkta ne kadar ustalaştığını tek başına bu örnek bile gösteriyor.
Peki tüm bu gördüklerimiz bize ne anlatıyor? Bu iki farklı yapay zekayı yan yana koyduğumuzda yaratıcılığın geleceğine dair çok önemli ipuçları yakalıyoruz.
Bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor aslında. Bir tarafta GLM 4.6 gibi bir projeyi mantıksal adımlara bölüp bir mühendis gibi inşa eden yapay zeka mühendisleri var. Diğer tarafta ise Gemini 3.0 gibi soyut fikirleri alıp büyüleyici görsellere, harika deneyimlere dönüştüren yapay zeka sanatçıları.
İşte en kritik nokta, en can alıcı fikir bu. Artık yapay zeka bizim verdiğimiz komutları yerine getiren basit bir araç olmaktan çıkıyor. Bizzat projenin kendisini anlayan, planlayan ve hayata geçiren bir yaratıcıya dönüşüyor. Bu sadece yazılımcılar için değil, bir fikri olan herkes için. Girişimciler, tasarımcılar, yöneticiler için oyunun kurallarını temelden değiştiren bir şey.
Ve bu analizimizi hepimizin üzerine düşünmesi gereken o büyük soruyla bitirelim. Eğer bir yapay zeka hem bir mühendis kadar mantıklı bir mimari kurabiliyor, hem de bir sanatçı kadar estetik harikalar yaratabiliyorsa, peki biz insanların, biz yaratıcıların bu yeni denklemdeki rolü ne olacak? Belki de yaratıcılık kelimesinin tanımını yeniden yapmanın zamanı gelmiştir, ne dersiniz?